Merhaba arkadaşlar, ben Ömer, KRALTUN YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda Outlast'ın e, devamını çekeceğim. Daha önce şeydeydik, e, nasıl diyeyim, bir tünele girdik. Şimdi tünelden devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. Yani gittikçe oyun korkunçlaşıyor. Ona göre söyleyeyim, hazır olun. Başlıyorum. Şimdi nereye gideceğiz? Şu mouse biraz düzgün olsa rahat rahat oynayacağım. Arkadaşlar ben biraz buraya göz atmıştım. Şu tünelden geçeceğiz. Oyunun sesi biraz fazla galiba da onu ayarlayalım. Sonra sıkıntı oluyor. Benim için sıkıntı oluyor. Korkuyorum. Bu kadar yeter ya. Çok da kısmaya gerek yok. Aha. Vallahi yandık. Arkadaşlar korkuyorum ben ya. Abi bir şey var burada. Ne bu? Pil var mı? Arkadaşlar oyunun sesinin kısmı gerçekten çok korkmaya başladım. Abi bu nedir ya? Dur nereden kısıyor lan? Kısmayı da unuttum. Şuradan değil mi? Biraz daha bir tık daha kısalım. Heh. Başlayalım artık. Yemiyor ama. Abi buradan geçmek istemiyorum ya. Korkuyorum. Vallahi orada bir şey var. Hatırlıyorum sanki ben buraya oynamıştım daha önce ya. Şeye geliyor galiba. Bizim o ayı geliyor. Ananı! Geldi. Geldi, kaç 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 kaç. Ayı geliyor ayı. Oğlum atlasana. Ya insene abi, insene şuraya. Aa geliyor. Kaç kaç. Allah belanı. Vuramadım. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Abi hayır, buraya gitmiyorum. Ha şuraya mı?
Nereye? Ha buraya. Şunu çevireceğiz galiba. Ha geliyor. Geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Ay. Ay. Geliyor ayı geliyor. Oğlum buradan gitmiyoruz mu? Ay. Ne yapacağım bilmiyorum ki ben ya. Ah. Gidiyorum ya, ben korkmayacağım. Müzik beni korkutuyor. Ya buradan geçmeyecek miyiz? Gel lan gel, senden korkan senin gibi olsun. Yok buradan değil. Buradan gideceğiz galiba. Aynen. Aa geliyor. Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Ah. Oğlum bu ne ya? Abi oyunun sesi çok fazla. Oyunu kısmamız lazım biraz. Oyun beni geriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Oyun var ya benim aklımı alıyor ya. Hah buradaymış diğeri de. Oo korkuyorum. Ne yapacağız? Tekrar buradan mı geçeceğiz? E o ayı ya buradaysa? Abi ben bu oyuna nereden başladım ki? O ayı burada. Ya gitsene be kardeşim. Vallahi korkuyorum ya. Allah rızası için şu sağa sola dön ya. Git ya. Manyak ya. Öf. Arkadaşlar ben basayım en iyisi ya. Böyle gerileceğimize. Buradan mı gidiyoruz? Yok burası değil. O ayı bir anda karşımıza çıkmasın. Gel lan. Hayır.
Aa o oraya gelmiyor. Oğlum gitsene gerizekalı. Aa gelmiyor. Gelmiyor, kurtulduk. Of çok korkuyorum. Ay nereye gidiyorsun ya? Aşağı bak bari. Aşağıdan başka bir şey çıkar. Allah belanı versin senin gibi adamı ya. Öf. Oğlum aşağı baksana. Aa nereye geldik? Aa daha kötü bir yere geldik. Aa burada adam var. Çıkmasın. Ay yandık ya. Ben nereden düştüm abi buraya? Pilimiz de bitiyor. Ne yapacağız? Aha. Kesin Walrider geliyor. Walrider geliyor. O ruh var. Aha. Oğlum sen kimsin lan? Yandık ya. Bu bir kesin bir tuzak bu. Yakalandık. Abi korkuyorum ya. Allah rızası için yapma. Nereye geldik? Aha. Nereye gidiyoruz? Korkuyorum. Aha kanka sen misin? Oğlum. Şarkı söylüyor ha. Ses de güzelmiş. Gel gel. Gideceğiz. Seni kurtaracağım kanka. Geliyorum. Geliyorum kanka. Aa ne oluyor lan?
You, you don't have to be scared of me. I can tell we're the same.
Oğlum ne oluyor lan?
You still know what's real.
Pil var mı burada? Pil almam lazım.
The doctor's dead, you know that, right?
Konuşma konuşma. Pil ver pil.
Doctor Wernicke died before he even started working here.
Bir tane pil ver lan.
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
Oğlum benim İngilizcem yok. Türkçe konuş. Manyak.
That's the question.
Aa var ya burada var ya kesin kötü bir şeyler var. Ay. Ya gitmek istemiyorum. Hayır aşağı bak be. Aşağıda bir şey var mı? Aa saving dedi. Aa yandık. Chris Walker öldürdükleri herkesi buraya atıyor galiba. Allah belanı. Ne var lan yukarıda? Aha şuradan bir tırmansak var ya bitti oyun ha. Net söyleyeyim. Oyun bitti yani. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim. Ben bu oyunu daha önce oynadım ama burayı hiç hatırlamıyorum. Yani aşırı korkuyorum. Ben bu oyunu tek başıma oynayamam. Oynarsam da şey yaparım arkadaşlar. Kulaklık takıp oynarım. Vallahi hani video çektiğim için, size karşı video çektiğim için böyle rahat. Yoksa oo, beni bir görseniz var ya altıma yaparım. Pilimiz bitiyor ama ya. Pilimiz bitiyor. Pil bulmamız lazım. Yok mu yerde pil?
Abi çok korkuyorum ya. Lütfen bir şey olmasın. Neyse, bunun zaten bir oyun olduğunu unutuyorum bazen de. Koşarız ya sadece. Kaçarız. Ölürsek de tekrar doğarız. Bu kadar basit. Burada bir şey var mı? Ya insan bir pil koyar be kardeşim. Aha. Aha. Ne oluyor lan? Burada bir şey var mı? Ha, alttan geçeceğiz galiba. Diğer tarafta bir şey var mı burada? Yok. Pil var mı? Pil de yok ya. Ne yapacağız? Buradan geçeceğiz galiba ya. Abi ne var? Ben korkuyorum. Alttan bir şey çıkmasın. Allah rızası için bir şey çıkmasın ya. Vallahi korkuyorum bak, lütfen. Lütfen korkuyorum bak, bir şey çıkmasın. Pilimiz de yok. Pilsiz ne yapacağız biz sonra? Aa bak pil de bitiyor. Aha. Abi bari şuradan pil bulalım ya. Burada belki vardır arkadaşlar. Bakalım biraz etrafa. Oğlum bu kapıyı kırmışlar galiba. Buradan bir şey mi açacağız? Abi hiç pil de yok ya. Nasıl bir yere düştüm ben anlamadım ki. Ha arkadaşlar ben burayı biliyorum biliyor musunuz? Çok kötü bir yer burası. Hatırladım. Ananı! Allah belanı versin senin ya. Wow, tipe bak ya. Lan nasıl korktum. Oh, of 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 çok korktum. Burada ne yapacağız? Oğlum o suya girmek istemiyorum ya. İyice etrafa bakalım da. Bir şey var mı? Yok, burada bir şey yok. Aa pil. Allah'a şükür pil var. Buradan nereye gideceğiz? Zıplayacağım mı? Yanlış yere geldik galiba. Buradan bir yere gidilmiyor ki. Abi bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl korkunç bir oyun ya? Ha şuraya çıkacağım. Aynen.
Önümüzde ne var şimdi? Aa, oraya da atlayacağız. Sonra yandık. Sonra kesin peşimize ayı düşecek. Bir de iki saat ayıyla uğraşacağız. Aa, pil. Allah razı olsun. Yine pil. Oğlum şu fırlamasın ya. Korkuyorum. Köpek mi bu lan? Ha, insanmış. Kesin o ayı gelecek. Kesin. Ananı. Ay. Ay. Oo. Allah belanızı vermesin ya. Aha. Yandık. Kesin o ayı geliyor. Kesin o ayı oğlu ayı geliyor. Buradan mı gideceğiz? Şunları mı çevireceğiz? Aha, ayı geliyor. Ayı geliyor. Kaç. Ayı geliyor. Aha, yakalandık. Al öldük işte. Ne yapacağım bilmiyorum ki ben orada ya. Uf, ne yapacağım orada bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Uf, korkuyorum abi ya. Böyle yerleri hiç sevmiyorum ya. Çık git işte hemen. Ha, en baştan mı başlıyoruz? Yuh, ebesinin cebi yani. Nereden gideceğimi de bilmiyorum ki. Şöyle kenardan kenardan gidelim de. Abi o ayı geliyor ya. Vallahi geliyor ayı. Suda o, suda. Nereye gideceğim bilmiyorum ki.
Ha, şuraya mı gideceğiz acaba? Aha. Aa, burası. Lan geliyor mu? Peşimizden geliyor. Hah, kurtulduk galiba. Ay bu gelmez değil mi lan arkamızdan? Aa, çok korktum. Şu kutuyu onun üzerine atalım ya. Ah korktum. Dur ne yapacağız şimdi? Elim ayağım titredi. Elim ayağım titredi şu an. Aa burası var ya. Burası daha kötü. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Vallahi ben bir şey yapmadım. Aha. Aa biri geliyor. Nereye gideceğim? Nereye? Söyle de gideyim. Ha buraya gideceğiz galiba. Ha doğru yere geldim aynen. Nereye gidiyorum? Bir yardımcı olsanız hani. Ha dur seni takip edeceğim. Tamam geliyorum. Ya nereye kayboldun şimdi? Ha. Ha, çok iyi oldu. Aha walrider mı lan bu? Vallahi walrider geldi. Buradan mı gidiyoruz? Burası neresi lan? Buradan nereye gideceğiz ama o da var. Aha ne oldu? Aa buralar güzel galiba ya. Ne yapacağız oğlum? Ha şurada eğilerek mi geçeceğiz? Bir yerden eğilerek geçiyoruz galiba. Ya da şunu mu iteceğiz? Heh. Aynen. Orada bir delik falan var galiba. Ne yapacağız? Ha, buradan geçiyoruz. Aha. Yandık vallahi. Kanka ben bir şey yapmadım. Kanka buradan mı gideceğiz? Açılmıyor. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz ya? Aa bu ne ya? Neyse burası en azından tünelden çok korkunç değil abi. Aha. Kıramıyorlar galiba onu. Bu açılıyor mu? Açılmıyor.
Aa, pil var mı burada? Yok abi ya, pil yok, pil. Bunu içeceğiz galiba. Arkadaşlar şimdi bu kapıyı açacağız galiba. Arkasından bakalım neler çıkacak. Korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi açalım. Açılmadı. Biraz daha ittirmemiz gerekiyor. Abi korkuyorum. Açmasak mı kapını? Aha. Az önce birileri vurdu kapıya. Şimdi de kimse yok. Buradan mı gideceğiz? Yok, kapalı. Burası da kapalı. Burada var ya kesin tehlikeli şeyler olacak. Ben size söyleyeyim mi? Burada çok kötü şeyler olacak bence. Hiç gidesim yok ama yapacak bir şey yok artık. Ne var lan burada? Aha, şuradan mı çıkacağız? Buraya gideceğiz galiba. Ben hatırlıyorum lan burayı. Abi burada var ya manyak şeyler oluyor, ben size söyleyeyim bak. Şimdi büyük bir gerilim, aksiyon yaşayacağız. Hazır mısınız? Yandık yani bak, ben size o kadar net söyleyeyim. Peşimizdekiler bizi bitirecek oğlum. Aha. Kaç. Bak geliyorlar, gördünüz mü? Çabuk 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 çabuk. Çabuk lan. Ya Allah belanı vermesin. Kapat kapıyı. Hah, kaç. Nereden gidiyoruz? Çabuk. Onu da kapat. Şunu da ittireceğiz. Çabuk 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 ol, geliyorlar. Manyaklar geliyor. Çabuk çabuk geliyorlar. Geliyorlar, koş. Kapat. Nereye gideceğim? Buraya mı? Yok, buraya değil. Şuraya. Geliyorlar manyaklar. Buraya gireceğim. Heh, şunu kapat. Şunu da onların üzerine kapatacağım galiba. Geliyorlar. Ay manyaklar geliyor. Ha, siz o kapıyı açarsınız. Aynen aynen. Ben inanıyorum ya açacağınıza. Buradan gideceğiz. Bakalım burada neler varmış. Sağa sola bakalım da. Kötü yere gitmeyelim abi. Aha. Buradan geldiler. Ben ne anladım bu işten? Oğlum çıksana. Çık çık çık.
Şuradan gideceğiz. Git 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 çabuk. Buradan zıplayacağız galiba. Aha. Aha kaçtılar. Aynen öyle. Nereden gideceğiz şimdi? Aa buradan da mı geliyorlar lan? Eyvah. Şuradan çıkacağız galiba. Aynen. Lan çıksana. Ha şuradan. Atla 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 atla. Atla oğlum, atla atla atla. Buraya geleceğiz. Aa yanlış yere geldik. Buradan nereye? Şuraya. Çok iyi. Aç şu kapıyı. Kapat üstlerine. Aa buraya gideceğiz. Aynen. Açılsana oğlum. Heh. Gir içeriye gir. Kapat kapat. Aa kurtulduk. Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
You made the right choice here, buddy.
Aha. Al işte manyak herife geldik.
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you?
Abi bizim var ya hayatımızı karartıyor ya. İşte ben hani oyuna ilk başladığımız camda bir dönüp, dönüp dolaşan bir tane manyak var da işte bu ya.
<sighs> His witness or whatever, he must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah.
Neyse Allah'tan şey gibi değil ya. Chris Walker gibi değil. Nereye götürüyorsun lan bizi?
Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you.
Sapık bu sapık.
Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times.
He, bağla bağla. Biz sanki oradan kurtulamayacağız. Ayağımızı bağlıyor. Arkadaşlar etrafa iyice bakalım da kaçmamız kolay olsun. Abi bizim kafamıza mı vurdu? Niye böyle baygın baygın bakıyoruz? Nereye götürüyor bizi? Ha, şurada asansör var. Aynen.
You know, I love the mountain air up here at night.
Aha çıkış. Exit.
You, you want to head out and take a stroll?
Bitti oyun.
<laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free.
He, gül sen gül. <laughs> Sen görürsün birazdan.
<laughs> I'm in no hurry.
O derini iyice sökmez miyim lan ben orada?
No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
Çıkacağım bir gün o kapıdan. Göreceksiniz.
Mm-hmm.
Abi bu adam manyak ya. Çıkış yolu da yok ki. Nereden gideceğiz bilmiyorum. Aha. Şuradan bir yer var. Etrafa iyice bakalım arkadaşlar. Kaçmamız kolay olsun diyeceğim de. Bu adam herhalde buradaki herkesi esir tutuyor. Burada işkence işkence yapıyor galiba.
Kill me.
Şşt, konuşma lan. Sessiz ol.
You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stance.
Here we are, then.
Nereye götürüyorsun oğlum bizi?
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and, uh, oh, no movies.
Bari ışığı aç ya. Oğlum bırak lan kameramızı.
And it'll give us a chance to talk.
Çek çek. Aynen video al. Benim yerime yap yani sen. Bakmayın oraya arkadaşlar. Orada hiç iyi şeyler yok. Oğlum biraz güçlü ol ya. Ben olsam oradan kurtulurdum lan.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Yapma. Onu sevmedim.
Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Diğeri diğeri. Yok yok. Diğeri ya. Yok yok yok. Hiç gerek yok. Bak yerde karıncalar var. Gerek yok ya. Abicim gerek yok, yapma.
It's understandable. I mean, people get scared.
Ha aynen. Aferin.
There's like to turn to God as anything else.
Şu üçüncü.
You know, God died with the gold standard.
Yok o da olmaz. O büyük.
We're on to a more concrete faith now.
O çok büyük. O olmaz.
You have to rob Paul to pay Peter.
Allah belanı versin ya. Ha, beğenmedim ya. Tipi hoşuma gitmedi.
There's no other way.
Yok yok. Gerek yok gerçekten.
Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
Hayır hayır.
Well, money becomes a matter of
Aynen. Aynen oğlum, aferin.
And that's what I'm here for.
Aha.
To make you believe.
Oğlum diğerleri daha iyiydi. O ne lan? Yapma.
You paying attention?
Bir de tokat atıyor.
Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
Yapma. Acıdım adama ya.
There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
Biz buradan kurtulmanın yolunu da buluruz. Sen merak etme. Ay yazık lan. Vallahi yazık. Ha salla diyor fareyi. Abi yazık adama ya. Ha kurtulduk. Oğlum ne kusuyorsun lan? Allah belanı, bu var ya adamdan daha iğrenç. Ay dünyayı kustu ya. Dünyayı kustu. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu burada kapatacağım. Çünkü yani bayağı oldu. yirmi dakikaya geçtik galiba. Zaten devam edemeyiz. Bu adam manyak ya. Bu adam var ya kafayı yemiş. Bak zaten elimizi kesip burada kimleri kimleri doğradı, kimleri şişledi. O var ya bizim ayağdan var ya gelse buna hiçbir şey yapamaz. Bu manyak manyak. Deli. Tipinden belli de. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatalım. Devamını çekeceğim. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani beğenirseniz, abone olursanız gerçekten iyi olur benim için. Ee, Bakalım yani adam bizi tekerlekli sandalyeyle getirirken sağa sola biraz baktım, inceledim. Kaçılacak yerler var böyle hani tüneldeki o kapaklar falan olsun. Kaçarız bence ya. Devamını çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sakın korkmayın. Bu bir oyun nasıl olsa. Hadi görüşürüz.